Oğlum kaybolalı tam 4 ay oldu. Biz haberi aldığımız 7 Eylül'den bu tarafa gece gündüz demeden oğlumu bekliyoruz. O tarihten bu tarihe kadar salonumuzun perdelerini kapattık. Bir güneş ışığı, bir umut ışığı salonun perdelerinin arasından gelir de salonumuzu aydınlatır, bizim de yüzümüzü güldürür diye bekliyoruz. Biz umudumuzu hiç kaybetmedik. Bu umut bizi bugünlere getirdi. Yoksa insan olanın yüreği bu acılara dayanmaz. Bu acılara dayanmamız mümkün değil. Oğlum Yiğit, artık gel. Gözlerimiz yollarda kaldı. Annen, ben, kardeşin senin yollarını gözlüyoruz oğlum.
Hala kokusu duruyor oğlumun. Ben bunu gelip gidip kokluyorum montunu. Bizim kışlıkları çıkarırken oğlumunkini de çıkarttım. Kışlıklarını hep hazırladım. İnşallah gelip giyinecek kışlıklarını. Bu gömleğini gemiye götürmüştü. Bu gömleğini çok seviyordu. Sadece bunu götürdü. Diğerlerini bıraktı. Oğlumun pasaportları hep geldi. Kendisi yoktur ama. Hepsini bunları tamamladı. Yoklaması var. İşte sağlık raporu var. Kokluyorum bunu. Bunda kokusu var hala. Çantamda taşıyorum, kokluyorum.
Bir daha koklayın.
1,5 gün, sadece 1,5 günlük mesaiden sonra oğlum Akdeniz'de kayboldu. Biz 120 günden beri bekliyoruz. Ama bekle bekle bu belirsizlik bizi çok perişan duruma getirdi. Dayanacak gücümüz, takatımız, hiçbir şeyimiz kalmadı. Zaten insan olanın bu acıya yüreği dayanır mı? Ben bilemiyorum. Ben ne kadar dayanacağım? Bu acılara rağmen yine umudumuz var. İnşallah oğlumuz çıkıp gelecek. O eski günlerimize döneceğiz. Ben ona 26 yıl emek verdim. Sevgi verdim. Onu yetiştirdim. Toplumuna, milletine faydalı bir insan olsun diye yetiştirdim. Ama şimdi oğlum kayıp. Ben sayın devlet yetkililerimden, Cumhurbaşkanımdan oğlumu bulmalarını istiyorum. Ne şekilde olursa olsun. Canlı cansız benim oğlumu bana getirsinler. Ben onu istiyorum. Ben başka bir şey istemiyorum. Ben 37 yıl bu devlete hizmet ettim. Şimdi benim devletimden bir talebim var. Ben oğlumu istiyorum. Perdeden bir güneş ışığı girecek. Bizim odamızı, salonumuzu aydınlatacak. O perdeleri bir gün açacağız. Oğlumun geldiği gün o güneş ışığının perdenin arasından sızdığı gün benim oğlum da kapıdan gelecek. Kapıyı çalacak. Biz onun boynuna sarılacağız. Çok zor. Bu acıya dayanmak Allah'ım kimsenin başına vermesin.
Dedim ya baştan, insan olanın yüreği bu acıya dayanamaz.
Evet.
Biz nasıl dayanacağız bilemiyorum.
Ben oğlumdan umutluyum. Umutluyum, bir gün çıkıp gelecek. Neredeyse çıkıp gelecek. Onun için de Cumhurbaşkanımdan özellikle yardım talep ediyorum. Ulaştık, baş danışmana ulaştık. Sağ olsunlar, çok ilgilendiler. Çok güzel konuştular benimle. Çok yardımcı oldular. Ama ben yine istiyorum, yine hiç beni bırakmasınlar. Artık ilk günkü gibi değiliz. Aklımıza çok kötü şeyler geliyor. Biz yani ben çocuğum için ayaktayım. Böyle de halen de ayakta duracağım. Ona ne olduğunu bulacağım. Ve Allah rızası için onun başına ne geldiyse, kim gördüyse lütfen çıksın söylesin. Ama ben şüpheleniyorum halen. Yani bu çocuk niye cep telefonu orada? Söyledim yani, aklıma sonra sonra geliyor. Cep telefonu orada. Sigarası orada. Cüzdanı orada. Bunlar bana gönderildi. Yani özellikle o sehpanın üstüne konulmuş, masanın üstüne konulmuş çocuğun cebinde hiçbir şey olmaz. Misal düştüyse bile, denize düştüyse bile. Onlar özellikle neden oraya konulmuş? Benim oğlum sigarayı seven bir oğlan çocuktu. Yani neden sigarası orada, kendisi yoktur? Saklanıyor diye geliyor, aklıma geliyor. Çünkü çevremizden de söylüyorlar. Çevremizden de diyorlar ki yani kaptanlar geldi ziyaretimize. Bunlar bilinçli insanlar, bilinçsiz insanlar da değil. Onların söyledikleri şöyle, ya görmemesi gereken bir şey gördü. Bu çocuğun biz o kadar meslek yılı hayatımızda o gemiden kimsenin ne atlaması ne de düşmesi mümkün değil. Kaptan söylüyor bunu bize. Kaç yıllık kaptan söylüyor. Ya görmemesi gereken bir şey gördü ya da başka bir şey için kullanılıyor. Benim için şu anda gemideki herkes şüpheli. Benim gözümde gemideki herkes şüpheli. Ben çünkü onları tanımam, bilmem. Ben çocuğumu göndermişim, 1,5 günde kaybolmuş. Çocuk 1 yaşında mı, 2 yaşında mı da sokakta gitti de kayboldu.